Like a Hellcat.
Arkadaşlar, bugün sizlerle, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pocket Ants oynuyoruz. Reklam geldi. Nereden kapatacağız? Çarpısı da yok ki. Neyse. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz karınca oyunu Pocket Ants yazıyor. Onu oynayacağız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum atanlara da kalp atıyoruz zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Yani bu ara videolar çok yani yavaş geliyor. Unutuyorum ara sıra. Zaten EBA'mda olduğu için. Evet arkadaşlar, lafı uzatmayalım, oyuna geçelim. Arkadaşlar oyunda ben yani çok geliştim. Bayağı yani ordumu geliştirdim gördüğünüz gibi. Bir tane peygamber devesi, bir tane de tarantula yakaladım. Yani oyunun amacı şu yapraklardan topluyorsunuz, yani şu haritada gördüğünüz küçük küçük yaprak ya da tohumlar var ya, onlardan topluyorsunuz, yuvanıza getiriyorsunuz, onu mantara dönüştürüyorsunuz ya da depolama yerine koyuyorsunuz, tohumları da topluyorsunuz ve yükseltiyorsunuz. Yani benim bayağı yerlerim yüksek gördüğünüz gibi. Yaprak depolama merkezim 2, sonra yiyecek işleme merkezi 4, tohum depolama merkezi 3, sonra kraliçenin merkezi 3, 4 yapacağım az sonra. Tohum topluyorum. Sonra şurası 2 yumurta yeri. Burası 1. Burası da 1. Ama yani bunu yükseltemiyorum. Çok yüksek. Yani evet, bunu açmadım daha ama açmak istemiyorum. Çünkü yakalayabileceğim bir şey yok. Böyle o kraliçe merkezini 3 seviyeye basınca böyle ordunuzu kurabiliyorsunuz. Bende 4 tane asker var. Şu örümcekle mantisi, yani ben 4 defa örümcek yakaladım. İkisini öldürdüm. Birini yakaladım. Ay işte yanlış söylüyorum arkadaşlar. Üçünü öldürdüm. Birini yakaladım. Mantisi de yakaladım, yani peygamber devesini. İşte oyun güzel, yani oynayabilirsiniz. Seviyorum ben. Bayağı iyi oynuyorum yani. 3-4 defa kırmızıların yerini ele geçirdim şu tarafta. Şuradaki yuvada. İşte orayı ele geçirdim. Sonra bana orayı ele geçirince feromon veriyor. Ben de 3 tane vardı az önce. Ama mantisi çağırdım az önce. Yani peygamber devesini çağırdım. Onu da yakaladım. Orduma kattım. Asker çıkmasını bekliyorum. Şöyle 15 tane mantar olunca bir asker yetiştirebiliyorsunuz.
Bir de 150 tane şey olsun. Kraliçenin merkezini yükselteceğim. Ve 3 seviye askerlerim olacak. Şu anda 2 seviye, hemen ölüyorlar. Evet arkadaşlar, bu oyunun hilesi yok. Hileyi yapamadım. Root attırmaya çalıştım. Yani root atmaya çalıştım ama atamıyorum. Ve bizim yani bilgisayarcımız da 30 lira diyor, yani çok pahalı. Ben de yaparım ama işte yapacak uygulama bilmiyorum. Yorumlara yazın o uygulamayı. Yani bilgisayar uygulaması nasıl atılır onu gösterin. Ya da video linki koyun. Ben oradan izleyerek yaparım arkadaşlar. Evet. 5 tane askerimiz oldu. İsterseniz saldıralım. Saldıralım mı? Tamam, saldıralım. Savaş diyeyim. Yani ben çok savaştım ama sürekli yenildiğim için yenemedim yani. Evet, adam buluyor şu anda. Biraz da internete uzak olduğum için. Heh, oyuncu bulunamadı diyor arkadaşlar. Evet, internetten dolayı. Şimdi arıyoruz. Evet, buldu arkadaşlar. Şimdi gireceğiz. Evet. Mantis, ay örümceği tarantulayı şuraya, mantis de buraya koyalım. Gelin gelin gelin. Askerlerim de geliyor. Gördüğünüz gibi. Saldırın. Saldırın. Hadi be, saldırın. Tüm askerlerimiz öldü. Aa, beni de öldürüyorlar. Yardım edin. Neyse. Yeniden doğdum. Koş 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 koş. Toplan diyorum. Mantis buraya gel. Mantis'e yardım et. Koş koş koş. Ya da toplanın. Kaçın kaçın kaçın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mantis'in hasarı gitti. Saldırıyı iptal et diyorum. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar oyun. İptal ettim, onayladım. Yani çok zor. Evet, -10 yedim. Neyse arkadaşlar, oyun güzel işte. Oynayalım. Yani online oynanıyor ve Google Play girişiniz olması gerekiyor. Yoksa oynayamazsınız oyunu. Yani ben hilesini yapmaya çalıştım ama yapılmıyor. Yani bazı hile dosyaları indirmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi kraliçe. Şu mantar yerini yükselttikçe adam toplayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim 20 işçim var benim. 300 şey. Evet. Tamam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. 10 like gelirse sevinirim, yani en az 10 like. Yorum atanlara da kalp atıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlarımın kanalına da abone olun. FURKİ BS ve Yeşil Slime. Onlara da abone olun. Onlara da like atın. Yani çok sevdiğim arkadaşlarım. FURKİ BS zaten dışarıya çıkamıyor bildiğiniz gibi. Eğer dışarıya çıkabilseydi bizle oyun videoları çekebilecekti ama anneannesi virüs olduğu için izin vermedi. Ben de ara sıra çıkıyorum. Hatta bir kere simit oyunu çekmiştik. Benzeri. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.